Marifet iltifata tabi. Eğer biz bu değerlere sahip çıkarsak, bu güzelliklere sahip çıkarsak ben eminim bunların devamı hızla artarak gelecektir. Öyle düşünüyorum. Emeği geçen başta belediye çalışanlarımız olmak üzere belediye başkanımıza ve siz kıymetli hemşehrilerimize teşekkürü bir borç biliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Kaymakamımıza bizler de çok teşekkür ediyoruz. Riva'mızın kıymetli sakinleri, Beykoz'umuzun güzel insanları, bugün sizlerle birlikte bu özel günde, bu muhteşem açılışta birlikteyiz efendim. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere yoğun programları içerisinde kıymetli vakitlerini bizimle paylaşan ve kıymetli vakitlerini paylaşmasıyla birlikte bizleri onurlandıran AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe Başkanımızı alkışlarımızla konuşmalarını yapmak üzere kürsümüze davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Polonezköy'üyle temiz orman havası. İstanbul'un nefesi tam da burası.
Evet, Beykoz'a selam ediyoruz. Merhaba. Tabii hem sandalyelerde oturan kardeşlerimize, hem ayakta duran kardeşlerimize, hem de kaleyi fethetmiş kardeşlerimize, herkese selam ediyoruz. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün hakikaten İstanbul'umuzun incisi olan ilçelerimizden birisindeyiz. Beykoz'umuzdayız. Riva'da Beykoz'umuzun inci mahallelerinden bir tanesi. Ben de uygun olsun diye mavi yeşil giyindim bugün yani. Hem ormanı hem denizi. Ama denize girme fırsatımız olmadı. Başkan bize kazasını yaptıracak. Şimdi kıymetli kardeşlerim, hakikaten Riva'mızı değiştiren, hem Beykoz'umuza hem Riva'mıza hem de İstanbul'umuza değer katan turizm yatırımlarımızın açılışını yapıyoruz. Yani bir tabiat parkımız, plajımız, işte restoranlarımız, meydan düzenlememiz, biraz önce Beykoz Spor'umuzun anlamlı bir şekilde aldığı tarihi kupayı sembolize eden efendim meydana konulan heykelimiz ve benzeri birçok eserimizin bugün kullanmaya da başladığımız eserlerimizin resmi açılışını yapıyoruz. Bunların daha fazlasını da yapmak, eseri ve hizmeti üretmek hakikaten temel yaklaşımımız oldu bugüne kadar, bundan sonra da olacak. Şunu hep biz söylüyoruz ve ifade ediyoruz. Hakikaten yerel yönetimlerde AK Parti bir markadır. Bu markanın en önemli temsilcilerinden birisi İstanbul'umuzda Murat Aydın'dır. Dolayısıyla Beykoz'umuzda bu marka belediyeciliğin en güzel hizmetlerini bugüne kadar aldı. Bundan sonra da almaya devam edecek. Daha çok sevgimizi büyüteceğiz hep beraber. İhtiyaçlarımızı, beklentilerimizi, yaşam kalitemizi daha yukarı çekecek ve karşılayacak hizmetleri hep beraber yapmaya el ele vererek devam edeceğiz. Bu akşam Burada bu açılış vesilesiyle bir araya gelen tüm kardeşlerimize tekrar selam ediyorum. Dolayısıyla bir an evvel kullandığımız şeylerin kurdelesini keserek, değil mi başkanım, keseceğiz. Kurdelesini keserek açılışını da inşallah buradan şimdi muhtemelen yapacağız. Beykoz'a hayırlı olsun, Riva'ya hayırlı olsun, İstanbul'a hayırlı olsun. Durmak yok, yola devam diyoruz. Hizmete devam edeceğiz. Eser üretmeye devam edeceğiz. Engellere rağmen yine çalışmaya devam edeceğiz diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Temiz orman havası.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve yine sizlerin o güzel alkışlarıyla bu güzel günün anısına bir hediyemiz olacak Sayın Başkanım, uygun görürseniz. Hediye takdim etmek üzere de çok değerli belediye başkanımızı tekrar tatlı bir yorgunlukla sizlerin alkışlarıyla sahneye davet ediyoruz efendim. Ve bu güzelliğe çok değerli AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Muhammed Hanifi Dilmaç Başkanımızı da davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
7/24 yaşayan Beykoz çok güzel. Haydi sen de gel.
Sevgili hemşehrilerim, Beykoz 4 asırdır cam işçiliğinin Türkiye'deki çok önemli merkezlerinden bir tanesi. Hatta tek olanı Beykozlu sanatçılarımızın ürettiği bir cam ürün. Bu Ayasofya'nın kubbesi.
Bizler de bu güzel fotoğraf karesini alkışlarımızla süslüyoruz. Ve yine sizlerle birlikte açılışı gerçekleştirmek üzere kürsümüzde, sahnemizde kurdelemiz geliyor. Makaslarımız da yine bu güzelliği gerçekleştirmek üzere çok değerli kaymakamımızı, çok değerli valimizi ve bununla birlikte bu güzelliğe ortak olan çok değerli Konut Belediye Başkanımız bizlerle birlikte buyursunlar efendim. Protokolde bulunan değerli büyüklerimizi, belediye başkan yardımcılarımızı, meclis üyelerimiz, AK Parti Kadın Kolları Başkanımızı, Gençlik Kolları Başkanımızı bu güzellikte görmek üzere, kurdelemizi birlikte kesmek üzere sahnemize davet ediyoruz.
Yaşayan Beykoz çok güzel. Haydi sen de gel. 7/24 yaşayan Beykoz çok güzel.
Evet. Sen sağ elinle tut. Ben yardım edeyim. Evet, hayırlı olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Ya Allah, Bismillah diyoruz.
Ve bizler de alkışlarımızla bu güzel fotoğrafları istiyoruz.
Merhaba.
Riva'mıza, Beykoz'umuza hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
7/24 yaşayan Beykoz çok güzel. Haydi sen de gel.
Beykoz'umuz, Riva'mız gelişiyor, değişiyor ve yenileniyor. Bu yenilikte, güzellikte emeği olanlara, başta sevgili belediye başkanımız olmak üzere katılımlarıyla bizleri onurlandıran AK Parti İstanbul İl Başkanımıza ve değerli protokolümüze çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha ilçemize hoş geldiniz Sayın Başkanım. Başkanım. Ezandan sonra evet.
Orada değil, sesçiler karşıda. Burası Tuğba'nın kendi masası. Oradalar onlar.